Tamam, sıkıntı yok, hallettim.
Yaptım anne.
Evet, çok güzel olmuş.
Ne, ben de bunu da yapacağım.
Tamam. Yok öyle değil. Ben sana vereceğim. Sen elinde yuvarla, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Olmuyor.
Olur anneciğim, bekle. Ay aferin sana.
Oğlum geldi mi?
Evet, çok güzel yaptı Karan.
Çok güzel yaptım.
Eline sağlık.
Oley!
Oley, al bakalım. Eline sağlık anneciğim. Evet. Bakayım.
Oldu.
Ay çok güzel olmuş. Al bakalım, bunu da yap. Eline sağlık anne. Çok güzel yapıyorsun.
Yaptım.
Ama yuvarlak yapman gerekiyor.
Hı?
Yuvarlak. O yuvarlak değil ki.
Hı, bıraktım.
Böyle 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 yuvarla, bastır.
Hı.
Anladın mı? Hadi bakalım.
Oğlum geldi mi?
Geldi geldi.
Geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk.
Karan bu ne?
Sen bunu al.
Ama bu olmamış.
Oldu.
Oldu mu?
Evet olmuş.
Peki.
Oley!
Oley olmuş peki. Al bakalım, yuvarla. Kalp atanlar için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sen de söyle. Söyle bakalım.
Abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Evet, Karan'ın şaheseri yine. Şöyle.
Ne ben çok güzel güzel yaptım.
Ya sen çok güzel yapıyorsun. Senin o parmakların var ya.
Ha?
Çok güzel yapıyor.
Aa.
Al bakalım. Ne yapıyoruz? Söyle bakalım. Ne kurabiyesi bu?
Şey bu şey kakao.
Neydi? Brownie kurabiye.
Kakao. Kakao.
Kakol mu? Peki.
Ve ve.
Sen ne kurabiyesi istiyordun?
Sen kakao.
Kakao.
Hı?
Al bakalım anneciğim.
Ne yapacağım?
Yaptın mı? Ama Karan, sen bunları patatesli köfteye benzetiyorsun. Bu ne böyle? Hatta bu biraz içli köfteye benziyor.
Tamam, bu iki köfteye benziyor.
<laughs> Pardon, çiğ köfte.
Şu köfte.
Çiğ köfte, bunu düzelt, yuvarlak yap.
Bunu yuvarlak yapıyorum. Yaptım anne. Yuvarlak yaptım anne.
Yaptın mı?
Oley!
Oley, aferin sana.
Evet.
Hadi bakalım, al bakalım. Eline sağlık.
Bu seni gösteriyor benziyor.
Karan. <laughs> İkiye böldün.
Düşürdüm.
Oyun hamuru gibi oynuyorsun.
Hı? Yap.
Oyun hamuru mu bu?
Yok ama değil.
Hamur değil mi? Bunun adı ne?
Şey, şeyli köfte.
Al bakalım. Aa bak, babaanne geldi yine. Babaanne ne diyor? Ellerinize sağlık. Karan sen çok tatlısın. Söyle teşekkür ederim babaanneciğim. Bak bak ne yapıyor.
<laughs>
<laughs> Düşecek yine. Ama bak yere düşerse pislenir anneciğim, kirlenir. Evet.
Dilenme zaten.
Karan çok güzel yaptı yine. <laughs>
Anne ben yapayım.
Tamam dur bir dakika.
Oğlum geldi mi?
Geldi geldi.
Komşu komşu.
Hu hu.
Biz babaanne, biz şeyli kakao yapıyoruz.
Brownie kurabiye.
Kakao.
Kakaolu mu? Tamam. Ama dur düşecek yine Karan.
Hadi işte.
Bak. <laughs>
<laughs>
Çok komik. Al bakalım.